Aslan şöyle devam edelim. Ee, dizi e, bir şekilde hayatına girdi. Şimdi demin de yahşi misin, cazibe misin sorusuna direkt Aslandır o diye şey yapınca sen kendini nasıl buluyorsun, yahşi mi, cazibe mi? Değil mi?
Yani ne olarak algılanır ama agresif ve inatçı kısmıyım. Yani o agresiflik ve inatçılık e, cazibeli mi gelir yoksa güzel, çekici mi gelir insanlara bilmiyorum ama ben...
Gerçek hayatta şey misin? Hani sivri dilli ve hakikaten öyle eş yapma be.
Hmm. Yani çok böyle hani can acıtmak adına bir, bir problemim yoktur ama hani aa çok hoş olmuş ya da aa evet evet diyemem yani.
İlk bakışta pek vermiyorsun öyle ama. Hı hı.
Bir problem varsa olduğu gibi bodozlama giriyorum.
Çak diye söylerim diyorsun ya.
Hı.
İyi tamam, gayet güzelmiş o zaman ya. Tamam yani tanıyalım da aşkta kıskanç mısın? Bir soru geldi. Onu da not aldım buraya hemen.
Değilim.
Değil misin?
Hı.
Bu kadar mı yani?
Bu kadar.
Teşekkür ediyorum katıldığınız için. Sıradaki soruya geçiyorum.
Oldu, ben kalkayım, teşekkürler.
<laughs> Rica ederim. Evet, beş yüz bin lirayı kazandınız siz de.
Ben de Badem'le ilgili soruları yanıtladım, gel.
Peki e, İhsan'dı değil mi senin şeyin İhsan? E, İhsan'la bir hayli kapıştınız.
Evet.
E, ama yani siz ikiniz yarışmadınız, üçümüz yarıştık biliyorsunuz. Sen, ben, İhsan yarıştık. Ondan sonra tabii tabii tabii. tabii. Sonra işte yani İhsan ve ben kaybettik, sen kazanan oldun. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi bu kazandığına gelelim. Bu şey yarışmayı bir kenara koyalım. Bu beş yüz bin lirayı aldın mı?
Aldım.
Tamam, ne güzel. Nerelere yatırdın?
Ne güzel.
Ne yaptın? Bir kere çatır çatır yedin mi onu söyle bana.
Hayır, asla.
Yemedin mi?
Ben yok, o konuda şeyimdir.
Ne yaptın o parayı?
Daha yeni başladım. Biraz dursun kenarda <laughs> yani e, su yolunu bulur derler.
Yemeğe. <laughs>
Yani şu anda bir şey yapmıyorum. Ama herhalde güzel bir yatırım en iyi ev olur diye düşünüyorum. Şu anda bir şey yapmadım.
Hmm.
Kenarda duruyor.
Gayet güzel. Yani bunu sormuşlardı parasını aldım diye. Evet almış.
Evet, aldım, rahatlayın.
<laughs> Kenarda duruyor ve e, yenmeyi bekliyor ve evet hazırsak başlıyoruz.
<laughs> Oh.
<laughs> Asıl Survivor şimdi başlıyor. Çünkü o parayı yemek de bir Survivor yani sonuçta. E, bir gecede de yiyebilirsin. Bir ömür boyu da.
Tabii tabii.
Survivor'dan sonra e, bir şekilde bir kırılma noktası oldu ve Muhteşem Yüzyıl galiba değil mi? İlk teklif.
Evet.
Şimdi Bismillah, Muhteşem Yüzyıl diye bir şey geliyor karşına. E tabii oradan çok kestiremezsin de ilk bakışta ya bu anladığım kadarıyla böyle çok görkemli bir dizi olacak. Tamam olabilir de olmayabilir de ama oldu.
Evet. A, evet oldu.
Oldu. Ha şimdi bize öyle gel. Şimdi sen o haremde kalsaydın ben senden bir sultan çıkar diye düşünüyordum açıkçası. Ne oldu?
Ne oldu? Ee, o kadardı ee, anlaşmamız. Baştan öyle konuşmuştuk.
Niye o kadar az anlaştın ya? Sanki Survivor kızısın. Anlatsana ablacığım altmış bölüm altmış.
Çünkü Survivor kız olduğum için daha sonra tekrar Survivor'a dönüp biliyorsunuz yorum yaptım ee, Türkmax'ta.
Hı hı.
Ona devam ettim. Ee, iki ay onu yaptık. O yüzden zaten Muhteşem Yüzyıl'ın bitimi onun başlangıcına denk geldi. Öyle devam ettik.
Öyle gibi. İçinde bir cariye ruhu var mıdır senin?
Cariye ruhu içimde.
Hı.
Bilmem. Yani oraya gittiğimde hiç öyle bir şey canlanmadı yani, hissetmedim.
Yani böyle karşında bir Süleyman'ı gördüğünde daha alacak falan ya da.
Yok, hayır. Hiç öyle bir ruhum yoktur.
Yok mu? Karşına hiç bir Süleyman çıktı mı?
Süleyman.
Ah, muhteşem.
Dağılacağım biri.
Muhteşem. <laughs>
<laughs> Muhteşem. Yani çıktı, çıkmadı.
Herkesin bir Süleyman'ı vardır ama herkesin bir haremi yoktur.
Var, benim de hayatımda var öyle biri. Yani şu anda.
İyi, hayırlı olsun ya.
Evet, teşekkür ederim.
Abimizdir. Paşam, padişahım.
<laughs> Çok yaşa.
Padişahım çok yaşa. Ee, dizide babada biraz zorlandık. Ee, hatta geçen de bir iki de not düştük. Ya baba çok genç. Çocuklar bunu söyleyin yani. Babanıza e, çok genç duruyorsun baba diyebilir misiniz lütfen benim adıma?
<laughs> İltifat.
<laughs> İltifat hakikaten.
Bu iltifat olarak alıyoruz.
Muhteşem bir oyuncu tabii.
Evet.
Ee, o oyuncuyla. Şimdi ben tabii bir yandan da bir inceden kıskanıyorum hepinizi.
Hmm.
Ee, çünkü hakikaten e, olağanüstü oyuncularla oynuyorsunuz. İşte insan o noktada böyle bir nasıl, hani seni bilmiyorum ama sen nasıl hissediyorsun? Sen bayağı iyi bir tayfayla başladın.
Çok.
Muhteşem Yüzyılda da öyle. Ha, burada da öyle.
Tabii.
Ya Ayça'yı da buna dahil ederek söylüyorum.
Evet. Tabii, tabii ki, tabii ki.
Şimdi söyle bakalım bana korkularını anlat biraz.
Ben çok şanslıyım. Gerçekten bunu her yerde dile getiriyorum. Ama tabii ki çok eleştiriliyorum.
Hı hı.
Bir yarışmadan çıktım ve buralara geldin diye hep laflar tabii ki de dolanıyor. Ama bir yarışmadan çıkıp buralara gelen kaç tane insan var düşününce? Yani ilk önce onu bir düşünmek.
Kaç tane var?
Kaç tane var? Bir Hakan varım, bir ben varım.
Düşündün mü? Ha şeyde evet, setlerde ikiniz varsınız evet.
Evet, evet setlerde ikimiz varız ve herkes bunu ağzına dolamış bir şekilde.
Bir de sizin ata babanız var şeyde, arka sokaklarda.
Arka
Değil mi?
Ha.
O da tabii.
sokaklarda tabii ki de mesela Uğur Pektaş, yani onu kimse söylemiyor ve unuttu.
İlk Survivor. Hı, Uğur.
Ya zaten söylesin diye demiyorum.
Unutmuşuz. Galiba önemli olan da şey değil mi? Unutturmak. İnşallah unutturursun.
Unutturmak, şimdi herkesin ilk bir çıkış anı var. Benim bu. Ee, şu anda izlediğimiz birçok insanın çıkış anı belki de böyle oldu ya da hatırlamıyoruz. Ama şu anda herkes onları severek izliyor.
Hı hı.
Yani insanlar biraz ön yargılı ama ben boş eleştirilere kulaklarımı tıkadım. Kendimden çok eminim ve iyi olduğumu biliyorum. O yüzden buradayım.
Hı hı.
Önemli olan Ayça'nın, Bülent Emin Yarar'ın ve e, setimizdeki dediğiniz gibi çok şanslıyım ki bu kadar güzel oyuncularla birlikte oynuyorum. Onların yorumu benim için en önemli. Ve onlarla birlikteyim. Bana çok şey öğretiyorlar.
Hı hı.
Ben elimden geleni yapıyorum.
Çok, çok.
Ee, bu akşamki bölümü izlemişsiniz ki ben bu akşamki bölümden kendimden çok emindim ve daha güzel oluyor gittikçe.
Gerçekten öyle.
Dediğim gibi, sizin dediğiniz gibi çok şanslıyım.
Peki bu da bir Survivor mı? Yani sette.
Bu da bir Survivor tabii ki benim için.
Hı, yani burada hayatta kalmak için ne yapıyorsun? Bu da önemli.
Burada hayatta kalmak için sürekli gözlemliyorum, sürekli çalışıyorum, birçok film izliyorum, bütün dizilere bakıyorum, izliyorum.
Hı hı.
Ayça'yı çok örnek alıyorum.
Hı hı.
Bülent abi bana çok yardımcı oluyor. Yani dediğim gibi herkes dört elle bana sarıldı ve inanıyor.
Hı hı.
Ben de onlara aynı şekilde sarıldım ve inanıyorum. Onlardan alabildiğimi alıyorum.
Yürü be. Vallahi yürü.
Sürekli gözlemliyorum.
Ama öyle, gerçekten öyle.
Tamam, S M S gönderin ne olur, S M S gönderin.
S M S.
S M S gönderin.
<laughs>
E, evet istiyoruz, evet istiyoruz. Yani S M S gönderin aslanlar gibi. Ayça, e, aslında seni kim keşfetti diye sormayacağım ama galiba bizim hayatımıza on bir Eylül saldırılarıyla birlikte mi girdin? Doğru mudur?
Evet.
Çünkü hani sen on beş yaşında ne yapmak istediğine karar vermiş bir kız çocuğu olarak kendini Amerika'ya atmışsın.
Öyle.
Sonra Rusya, Fransa bayağı da bir dolaşılmış.
Fransa yok.
Fransa yok mu?
<laughs> Yok.
Fransa'ya atmışlar.
Yok.
Çok güzel. Fransa'ya attık hayatımızdan zaten. Zaten Fransa'ya evet son günlerde Varsa da söylememem lazım da neyse. Devam edelim. Ee, ve sonra on bir Eylül olmuş.
Hı hı.
O biraz senin de miladın olmuş. Ee, neden dönme ihtiyacı hissettin?
Evet.
Gerçekten bir tedirginlik mi oluştu?
Ee, işte on yıl kaldım ama, e, yurt dışında ve çalışma vizamı alamadım. Ee, birazcık o dönemde e, vize konularında problemler olmuştu. Ben de kurban gittim. Açık, öyle bir durum oldu.
Birincisi büyük haksızlık. on yıl kalmışsın ya adamların şeyinde.
Ya büyük haksızlık esasında, bir yandan da büyük öyle oldu.
Hı hı.
Yani hani evlenebilirdim mesela, bir Amerikalı evlenebilirdim ama avukatım dedi ki öyle bir şey yaparsan Türkiye'ye götürmen gerekir.
Hı hı.
Ee, Türkiye'de de evlenmen gerekir. Sonra getireceksin o kişiyi tekrar Amerika'ya, işte iki ay evli kalmanız gerek falan filan. Ben dedim böyle şeyler uğraşamam yani.
Bavul gibi yanında James'i taşıyacaksın. Ne iş ya aman.
Aynen yani Johnny falan. <laughs>
Ha Johnny Money. Ha işte bu damadınız Johnny. Döverler adam burada biliyor musun?
Hiç öyle şeylerle işim olmaz gerçekten.
Hı hı.
Ben tırnaklarımla bir yerlere gelmişim, gitmişim Amerika'da. İki tane okul okumuşum, konservatuara girmişim, kazanmışım, etmişim. Öyle bir şey yapmayacağım dedim.
Hı hı. Hı hı.
Ve buraya döndüm. Tabii ki üzüldüm, çok depresyona girdim. Bir altı ay boyunca böyle bir ne yapıyorum ya, ben neredeyim oldum. Ama e, şöyle e, ben bir karar verdim ve bu kararın arkasında duracağım diyerek geldim. Yani ben Türk'üm, sonuçta burası benim ülkem. Oyuncuyum, şarkıcıyım, ben burada yapacağım. Yani hani bana bir kapı kapandı ama bir kapı açılacak dedim. Ve öyle de oldu nitekim.
Müzikal oyunculuğu mu okudun? Yani
Evet, müzikal tiyatro okudum. Onun üzerine de oyunculuk üzerine master yaptım.
ya bildiğin Broadway'e yazmışsın kendini aslında. Hani oradan Broadway'e yürürüm ben. Sonradan gelmişim bizim Cihangir'e.
Evet.
İyi, hayırlı olsun. O da, o da olur.
İşte yakın yakın yakın.
O da olur.
<laughs>
Peki hangisi daha ağır? Yani hani müzikal, çünkü hani müzik çalışmaların da var bildiğim kadarıyla.
Var, evet.
E, Fahir Atakoğlu'yla hatta e, onun solistiymişim.
Var.
Biz onun, sadece ben mesela bazen cehalet de çok kötü.
Evet.
Sadece e, şey yapıyor, enstrümantal yapıyor zannediyoruz ama şarkıları var tabii ki.
Yok, evet.
Sertab'ın söylediği bilmem ne falan.
Tabii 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 tabii.
Bayağı iş. E, onunla da Amerika'dan mı tanıştınız Fahir Atakoğlu'yla?
Yok, dön, döndükten sonra yani ilk Türkiye'ye geldim, böyle bir işte dediğim o bir karanlık dönem yaşadım. O benim <laughs> karanlık dönemden e, çıkaran ilk insan oldu.
Hı hı.
Fahir Atakoğlu'nun solistliğini yapmış olmam tabii ki benim için büyük bir başlangıç oldu. Akabinde zaten Karım ve Annem geldi Beyazıt Öztürk'le. Sonra işte West Side, Batı Yakası hikayesinde oynadım. E, A K Atatürk Kültür Merkezi'nde.
Niye oynadın orada?
E, Anita.
Alita'yı oynadın.
Anita.
Maria'yı kim oynamıştı?
üç dört kişi oynadı. Değişimli oynuyorlardı.
Değişimle oynadılar. Hı hı.
Evet evet. Ondan sonra ve işte gerisi geldi öyle.
Ben güzelmiş.